Bak ilgisiz konutları Beşikten atlar uçuruma umutları Kapitalist beyinlerin zekasının bir sonucu bu Dengesiz terazi düşman etti insanoğlunu Ve sistem öyledir ki bedeni asgari çalıştırır Öküzle servetiyle görgüsüz sidik yarıştırır Boldur ülkemin politikayla kuyu kazanları Bir günde gündem estetik ve sosyetik sazanları Yazar mısın beyaz sarayda orucunu bozanları Yazar mısın ki sen yazar mısın basın kitapları Çıktık yine yollara Yaşıyor bu sen gözler anlat hadi onlara ne diyor bu gözler çıktık yine yollara yaşıyor bu sözler anlat hadi onlara. ve zor yaşam sebep geçim sıkıntısı Bir iş bir evdi sadece mutluluk takıntısı Sokaklarında büyüdüm hep adımlarımla büyüdü hep Ve yürüdüğümde sahnelerde belgesel gibiydi hep Kulaklarında senfoni çocuk silah siren sesi Dudaklarında bir küfür ki bak hayat fakültesi Masterım bu burjuva sanatta gerçek arıyorsan Gözlerinde cümle çok yazma dilini biliyorsan Kalbinizde yüzleşin varsa bölsün uykunu Çelik kapıyla korumalar zekana denk çözüm bu mu? Ülkemizde sayenizde gelecek oldu bilmece Onur şeref bir er... Erkek ismi değildir be sadece Susmayın sanatçılar Buydu işte kitleniz Söze gelince ortalık stardan hiç geçirmiyor Hesap sorun ve kafa yorun da göreviniz satış düşünce Korsan almayın demekle bitmiyor Dinleyin siyasetin tepkisiz esirleri Caddelerde boş gezen çaresiz nesilleri Yarattınız ne yaptınız? bu topluma bir da gör Her sokakta korku her bedende farklı sorgu var Buna kadar diyen kesim empatiyle izlesin Birçok beden hayalleriyle sahneden yok oldular Dikkat et hayat sana da böyle tablo çizmesin Renklerin değişmesin bu rap sizinle get dolar Çıktık yine yollara yaşıyor bu sözler Anlat hadi onlara ne diyor onlara diyorlara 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 hadi onlara nedir diyor Hadi gel bebek rapimi dinle Sana bunu anlatayım izninle ilk kez ağladın adını koydular ırk ya da dil ya da garip bir dinle Yürümeye başla dokun tanı öğren Artık varsın varsa bir gölgen Gör duy, verileri yüklüyor aklın Sen büyü çoktan başladı farkın Şimdi çocuksun deli gibi koştur Silahın vardır ama içi boştur Vur kaç evcilik tekmele şut çek Oyunlar olacak zamanla gerçek Yavaşça bedene o